Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Bugün size Awox Orion Toaster, Made in Turk malı olan Awox marka tost makinesi tanıtımı yapacağım. Şöyle bir güzel genişçe bir kutusu var gerçekten. Etrafına baktığımız zaman her tarafta Awox markasını ve çeşitli renklerde tost makinesini görebiliyoruz. Yan taraflarında makine ile ilgili özellikler görünüyor. Burada nasıl bir özellikler oldu? Şöyle ilk olarak size okumak istiyorum özelliklerini. 180 derece geniş ızgara imkanı, 180 derece açılıyor. 8 dilim tost pişirme imkanı yani kapasitesine sahip. Yapışmaz teflon bir yüzeyi var. Çıkarılabilir. Makinede yıkanılabilen ısıtıcı plakalar. Plakaları çıkarıyorsunuz. Kirlendiğinde bulaşık makinesine atıp yıkayabiliyorsunuz. Termostat uyarı ışığı var ve 6 kademeli ısı ayar düğmesi mevcut. İlk olarak ben hemen tost makinemi kutusundan çıkarıyorum. Bakalım nasıl, kutulaması gerçekten güzel görünüyor. Şu şekil açtığım zaman şöyle jelatine sarılmış bir şekilde makinem çıkıyor. Hemen şu şekil. Makinemizin görüntüsü böyle. İlk olarak başka içinden ne çıkıyor diye baktığım zaman bir garanti belgesi çıkıyor. Bir de makine ile ilgili kullanım kılavuzu, tüketici hattı, telefon numarası falan mevcut. Hemen ben kutumu şöyle kenara koyuyorum ilk olarak. Ve jelatininden çıkarıyorum makinemi. Görüntüsü nasıl? İki tane karton koymuşlar. Herhangi bir çarpmayı önlemek için, daha iyi sağlam olsun diye. Onu da güzel düşünmüşler. Baktığım zaman makinemi ilk olarak incelediğim zaman güzel bir görüntüsü var makinemin. Sağlam duruyor. Ayakları falan düzgün. Gerçekten sağlam duruyor. Şurası tamamıyla metal. Sacdan yapılmış. Şu ön taraf tutma kolu ve yanlar sert bir plastikten yapılmış ama kolay kolay yıpranacağa benzemiyor. Sert bir plastik, sağlam bir plastik. Açtığım zaman, ellediğim zaman gerçekten çok kaygan bir yüzeye sahip. Bu çıkarılabilir dediği plakalar şunlar. Şunları çıkarıyorsunuz. Şunlar zaten rezistansları, ısıtma hazneleri. Buna dokandığı zaman zaten ısıtıyor. Bunu makinede yıkıyorsunuz. Tekrar gelip bu şekil buraya takıyorsunuz. Tostunuzu yapmaya devam ediyorsunuz. Şu şekil çıkarılıp tekrar takma özelliği. Genişlik ayarlama özelliği var. Şöyle bunu şu şekil biraz yükseltip indirebiliyorsunuz. Yani daha kalın ekmekler için bu şöyle geniş bir şekilde ısıtabiliyorsunuz. 180 derece açılabilme özelliği şu şekil. Bunu şu şekil 180 derece açabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani bu şekilde açılabiliyor. Her tost makinesi açılmayabilir. Bunun böyle bir özelliği var. Tekrar bunu daha kısa mesafe açmak isterseniz şöyle yuvasını oturtuyorsunuz. Şurada yuvaları var. Artık böyle açılmaya başlıyor. Bunun da böyle güzel bir özelliği var. Şöyle dik saklayabilme özelliği var. Oyun da gerçekten güzel. Şuraya baktığım zaman 6 kademeli bir ısı düğmesi var. 6 kademe rezistans, termostat gibi 6 kademe. Siz ısıyı siz ayarlayabiliyorsunuz.
Altında şöyle bir aparat yapmışlar. Bunu da güzel düşünmüşler. Çünkü şunu bağladığınız zaman böyle sallanmasın diye. Şunu şöyle takıyorsunuz. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. O yönü güzel. CE belgeli Awox marka bir tost makinesi. Türk malı. Fiyatı 350 lira. Şurada dokunmayınız diyor. Demek ki burası bayağı ısınıyor. Isı işareti var. Fiyatı 350 lira. Bu ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.